Değerli izleyenler, İstanbul Merkezi faaliyet yürüten İlim, Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği İlimder tarafından Bağcılar Kültür Merkezi'nde Şehitler Gecesi düzenlendi. Yoğun ilginin olduğu programda yer kalmaması nedeniyle bazı konuklar programı ayakta izledi.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda konuşan araştırmacı yazar Murat Filiz, şehitliğin önemine değindi. Filiz son aylarda yaşanan Arap Baharı'na da vurgu yaparak İslam tarihinde şanlı bir yol açan bazı şehitlerin hayatlarından kesitler sundu.
Şubat ayını şehitler ayı olarak idrak ediyoruz. Bugün şehitler gecesi. Şubat ayında şehitlerimizi ve onların aziz hatıralarını yad etmek ve şehadet bilincimizi tazelemek için buradayız. Şubat ayı Allahu Teala'nın içimizden en çok şahitler edindiği bir aydır. İslami mücadeleyi bereketlendirdiği bir aydır. Bu yönüyle Şubat ayı şan ve şeref ayıdır. Bereketli bir aydır. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şehitler için onlar diridirler, Rableri katında rızıklanmaktadırlar buyuruyor.
Ümmetin canlı mücadelesinin, direnişinin ve zalimlere karşı koyuşunun arkasında şehitlerin kanlarının olduğunu vurgulayan Filiz, biz bu Kur'an'ı hakikati tarih boyunca yakinen müşahede ediyoruz.
Bugün şehitler gecesi. Şubat ayında şehitlerimizi ve onların aziz hatıralarını yad etmek ve şehadet bilincimizi tazelemek için buradayız.
Bugün küfre ve şirke karşı İslami bir duyarlılık gösteriyorsak bu canlılığı şehitlerimizin kanlarına borçluyuz.
Şubat ayı Allah-u Teala'nın içimizden en çok şahitler edindiği bir aydır.
Bizler İslam ümmetinin izzet ve esenliği için, İslam düşmanlarının zevali için bugün Türkiye'de mücadele ediyorsak bu mücadelenin varlığını yine şehitlerimizin aziz kanlarının bereketine borçluyuz.
İslami mücadeleyi bereketlendirdiği bir aydır. Bu yönüyle Şubat ayı şan ve şeref ayıdır.
Bugün buradaysak bu birlikteliğimizi aziz şehitlerimizin aziz kanlarının bereketine borçluyuz ifadelerini kullandı.
Bereketli bir aydır. Aziz Müslümanlar,
Bu arada Grup Özlem de okuduğu ilahi ve ezgilerle geceye renk kattı.
Şehit.